Dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte internette sürekli karşımıza çıkan bu Dyson muadili saç düzleştiricisini deneyeceğiz. Bunun markası One Step. Kutusu bu şekilde. Ben bunu Trendyol'dan 96 liraya almıştım. Şu anda güncel fiyatı 150 lira. En fazla 100 liraya kadar düşen bir indirimi oluyor. Saç şekillendirici fön tarağı olarak da geçiyor. Bunun içinden çıkan broşüre bir bakalım. İçinde sadece İngilizce var. Başka Türkçe ya da herhangi bir dil yok. Thank you for purchasing your blower brush. Yani üfleyici tarağı aldığınız için teşekkürler diyor. Tabii biz yine teşekkür ediyoruz. Daha sağlıklı saçlar için negatif iyonların turmalin teknolojisi. Ultra hafifliği, sessiz ve güçlü 1000 watt motoru, %60 daha hızlı kurutma süresi, 2 hız artı soğuk ayarı, seramik ısıtıcı. Güvenlik uyarıları. Fırça kıl bölgesi sıcaktır. Bölgeye tarak çalışırken dokunmayın. Cihazı su veya diğer sıvılarla kullanmayın. Falan filan. Yeter. İnternette aldığım yerde yazıyor ki oval fırça tasarımı yuvarlak kenarlarda hacim oluştururken saçı pürüzsüzleştirmek için eşsiz bir şekil. 2 yıl garantiliymiş. Şimdi tarağa geçelim. Bence resimdekinden biraz büyük. Fırçanın bazı yerlerinde böyle kıllar bulunuyor. Bakın. Burası altı. Burada fanı var. Burası da arkası. Böyle. Burası da önü. Burada 4 tane seçeneği var. Ben yine ters tutuyorum. Yüksek, orta, düşük ve kapalı olarak 4 tane ayarı bulunuyor. Bildiğim kadarıyla bunu kullanıp neler yapabildiğine bakmamız için saçımızın nemli olması gerekiyor. Hani bu fön tarak ya. Ama ben böyle denemek istiyorum. İlk aldığımda saçım nemliydi. O şekilde denedim. Ama yani saçım normalde de kabarık olduğu için haliyle yine kabarık oldu ve bu yüzden ne yaptığını ben çok anlayamadım. Şimdi başlayalım. Bunu ben saçım dediğim gibi kabarık olduğundan dolayı en yüksek ısıda kullanmayı tercih ediyorum. Zaten 2 kere kullandım. Bu da 3. kullanışım olacak. Dedim ki sizinle bir ilki gerçekleştirelim ve bu sefer de böyle deneyeyim. Şimdi her ayarın yani ısı derecesinin nasıl yaptığını görmek için bir tarafı onu, bir tarafı onu, bir tarafı da onu yapacağım. Yani Yani düşük, orta ve yüksek ısıda deneyeceğim şimdi. Her tarafına. Fişe takıyorum. Açıldı şu an. Açılınca böyle hangi şeydeyseniz şurasında zaten bir çıkıntısı bulunuyor. Mavi ışığı yanıyor. Ben saçımı açayım. Aynen. Şu an açtım. Evet, gördüğünüz gibi saçlarım şu an kendi doğal halinde. Buraya düşük ısıda bir deneyelim. Önceki haline bakın. Şu an böyle. Ha, bayağı. Saçım daha da çok kabardı. <laughs> Farkındayım. Şimdi bu tarafıma da orta ısıda deneyelim. Gördüğünüz gibi şu an saçımın şekli böyle. Hadi soralım bakalım. Sonuçta ne değişti? <laughs> Hayır, yani bu da aynısı. <laughs> Bu da aynısı. Arkadakiler de aynı. Yani tabii şimdi şöyle bir şey var ki bunu <laughs> gidip kendime kullanırken saçınızın yapısı, uzunluğu, işte şekli vesairesi de tabii ki önemli. Benim gibi kabarık saçlara sahipseniz ve kolay şekil almayan vesaire, yani bu tipte bir saça sahipseniz ben açıkçası bunu pek önermiyorum. Tabii bir de yüksek ısıda olan hali var. Şimdi de onu deneyeceğiz. Bunu da arkaya denemeye karar verdim. Bakın şimdi mesela gerçekten düzleştiriyor. Ona bir şey demiyorum. Ama dediğim gibi bu sizin saçınızın yapısına, uzunluğuna vesairenize bağlı bir durum. Ben bunu kullanır mıyım? Ben bunu kullanırım. Mesela nerede kullanırım? Atıyorum, yani örnek veriyorum. İşte yazın denizden gelirsin. Tamam mı? Öyle uğraşmak istemezsin. Direkt alırsın bunu, şak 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 yaparsan, kabarık da olsa saçın yine bir düz olur yani ama. Şöyle, ya tabii ben şimdi çok şey yapmadım da bir düzeltelim, bir de öyle görelim. Bakın. Böyle düz yani, bayağı bayağı düz oluyor. Yani dediğim gibi böyle aceleniz vardır ya da işte yazları denizden gelirsin, böyle saçın hani yine düzgün görünsün istersin gibi durumlarda gayet kullanılabilecek bir ürün. Burada dikkat etmeniz gereken Bir şey var. O da dediğim gibi işte saçınızın kısa olması ya da kabarık olması, kıvırcık, dalgalı durumlarda saçınız bu şekilde olacak en fazla yani. Öyle çok dümdüz bir şey beklemeyelim. Zaten ben de aldığımda öyle bir beklentiyle almadım. Hani en azından dediğim gibi saçım böyle düzenli dursun diye. Çünkü şimdi baktığınızda saçın böyle mi durması <laughs> daha iyi? Yoksa yani şöyle mi dersiniz? Tabii ki ya bilmiyorum <laughs> şu an. Sonuç olarak güzel bir ürün. Ben beğendim. Dediğim gibi saçınızın düşünerekten alın bu ürünü. Fiyatına göre gayet başarılı ve muadili olarak da gerçekten bence Dyson'ın muadili olarak düşünürsek ya da bu tarzda bir fön tarak olarak düşünürsek muadil olarak bence en iyisi bu gibi görünüyor şu an. Ha evet, aklıma gelmişken söyleyeyim. Diyorlar ki Dyson sıcak havayla yapıyor. Bu ısıyla yapıyor diyorlar. Bilmiyorum yani, o tamam sıcak hava vererek yapıyor. Yani havada bir döngü oluşturarak yapıyor falan filan ama fiyatları malum. Gerek burada bu konuyu kapatıyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarzda denememi istediğiniz, merak ettiğiniz, nasıl olduğunu öğrenmek istediğiniz herhangi bir ürün olursa yorum kısmına yazın ki ben de deneyip sizlere gösterebileyim. <laughs> Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve devamı için takipte kalmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.